Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, hayırlı günler olsun. Cenab-ı Allah yaptıklarımızı kabul eylesin, yapacaklarımızı da kolaylaştırsın. İki dünyada umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Evlatlarımızla beraber mutlu bir yuvada ömür boyu yaşayıp cennette de bütün sevdiklerimizle beraber olmamızı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Şu mübarek Ramazan vakitlerini en iyi şekilde değerlendirelim diye böyle bir dua ile girmeyi tercih ettim. Değerli izleyenlerimiz, ortada bir mesele, bir konu, bir problem varsa biz bunu görmemezlikten gelerek halledemeyiz. Yok sayarak bir noktaya gidemeyiz. Buna nasıl bir çözüm üretebiliriz? Ancak çözüm üretirken dinimiz ne diyor? Allah'ımız ne diyor? Peygamberimiz ne diyor? Bunları mutlaka hesaba katmamız lazım. Bunlar hesaba katılmadan çözüm üretmeye kalkarsak dünyamızı yapalım derken ahiretimizi yıkabiliriz. Bizim meselemiz, bizim başarımız birini yaparken birini yıkmak değil. Her iki dünyayı beraber kazanmak için geldik. Hepiniz hatırlıyorsunuz. Namazda Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete hasene. Ya Rabbi dünyanın da iyiliklerini nasip eyle, ahiretin de iyiliklerini nasip eyle diyoruz. Öyleyse dünyada dünyaya yönelik problemlerimize çıkış yolu ararken mutlaka ahiretimizi, dinimizi, ebedi hayatımızı düşünmek mecburiyetindeyiz. Ebedi hayatımız, ahiretimiz için çalışırken bu dünya hayatını da hesaba katmak mecburiyetindeyiz. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadaki nasibini de unutma diye Cenab-ı Allah emir vermiş. Peki bütün buradan nereye gelmek istiyorum? Hangi probleme parmak basmak istiyorum? Bugünkü programımızda hangi problemi gündeme alacağız?
Organ bağışı, organ nakli. Organ bağışı, organ nakli. Nedir? Ne değildir? Caiz midir? Günah mıdır? Sorumluluğumuz olur mu? Olmaz mı? Bunları masaya yatırmaya çalışacağız. Ama daha önce şu bilgileri hem sizlerin hem ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimizin dikkatine sunmak istiyorum. Ne garip tecelli ki şu anda Türkiye'mizde yaklaşık ve en az 30 bin kardeşimiz, vatandaşımız organ nakli bekliyor. Organa muhtaç. Bunlardan 8 ila 10 bin kişisi de her sene vefat ediyor. Organ gelmediği için, bulamadığı için vefat ediyor. Bizim bunlara karşı sorumluluğumuz ne? Bana ne canım? Bende yok. Bizim evimizde yok. Çocuğumda, çoluğumda, eşimde yok diyerek kurtulabilir miyiz? Efendim, Kur'an-ı Kerim'de bir ayete dikkatinizi çekmek istiyorum. Ondan sonra bir soru getireceğim. Sorunun cevabını siz aklınıza gelen şıklarıyla vermeye çalışmanızı rica ediyorum. Sonunda ben açıklama yapacağım. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş ki: Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemi'a. Kim ki haksız yere bir insanı öldürürse, bütün insanları öldürmüş gibi Allah katında sorumluluğa girer, günaha girer. Dizleri titretecek bir ayet. Şu ayeti iyi anlatabilseydik, kimse kimseye değil namlu, çakı bıçağı bile döndüremeyecekti. Toplu iğnesini bile karşıdakine atamayacaktı. Ama ne garip tecelli ki aynı vatanın evlatları bile birbirine kurşun atabiliyor. Bu ayrı bir konumuz. Demek ki yeteri kadar insanın önemini anlatamamışız. Katilliğin ne kadar büyük günah olduğunu anlatamamışız. Ama bizim konumuz bu değil ki hocam, niye bu ayeti okudun? Devamındaki cümle önemli olduğu için okudum. وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. Dikkatinizi rica ediyorum. Kim de bir insanı diriltirse bütün insanları diriltmiş gibi sevap kazanır. Öyleyse bizim bir insanı diriltmemiz mümkün mü? Bir insan başka insanı diriltebilir mi?
Eğer diriltemez diye cevap verirsek Cenab-ı Allah niye böyle söylemiş? Bana göre başka insanları diriltmenin birkaç yolu var. Aklınıza gelebilecek ihtimalleri söyleyin. Bir insan başka insanı nasıl diriltebilir? Ne geliyorsa söyleyin. Buyurun efendim.
Hocam ben Neşat Dirice, böbrek ve karaciğer nakli için, yani verenler için ne gibi faydası ve ne gibi zarar olur?
İyice yaklaştır.
Bunu da yaşayan insan olarak ben bunu yaşadım.
Yaşadınız.
Evet.
Allah razı olsun.
Böbrek nakli eşimle oldum. Eşime verdim yani.
Şimdi efendim değerli Reşat Bey, sizlere şifalar diliyorum.
Bunu da açıklamak istedim hocam. Teşekkür.
Ama birinci soruya ben tekrar döneceğim. Bu sorunuz saklı. Tamam mı efendim? Cevabını arz etmeye çalışacağım. Bir insan başka insanı nasıl diriltebilir? Açlıktan ölmek üzere olan bir insana bir lokma ekmek götürürsek hayata döndürmüş olur muyuz, olmaz mıyız? Susuzluktan ölmek üzere olan bir insana bir bardak su yetiştirirsek hayata döndürmüş olur muyuz, olmaz mıyız? Peki organa olan ihtiyacından dolayı ölme noktasına gelmiş bir insana organ bağışlarsak onu hayata döndürmüş olmaz mıyız arkadaşlar? Demek ki insanı diriltmenin, hayata döndürmenin 3 tane yolu var. Açlıktan ölene gıda, susuzluktan ölene su, organsızlıktan ölene organ yetiştirebilirsek onu diriltmiş gibi oluruz. Yoksa biz kabirdeki ölüyü tekrar diriltmeye tabii ki gücümüz yetmez. Allahu Teala da onu kastetmiyor ama ve men ahyaha diyorsa, kim ki bir insanı diriltir, bir nefsi diriltirse diyorsa, demek ki bunun yolu var ki bize söylemiş. Biz de ancak düşündüğümüzde bu yolları buluyoruz. Öyleyse bugün biz ne yapalım canım vefat ederse etsin deme lüksüne sahip değiliz kardeşim. Bu kadar kardeşimiz, insanımız, vatandaşımız eğer organ bulamamaktan vefat etme noktasına geliyorsa buna bir çare bulmak mecburiyetindeyiz. Önce Reşat Bey'in sorusundan başlayayım. Karaciğer ve böbrek vermekte verene hiçbir zararı yok. Allahu Teala iki tane böbrek vermiş ya, birini verdiğin zaman diğeriyle de sen yaşayabiliyorsun. İşte yaşayan var, biraz sonra teferruat da isteyeceğim ondan. Benim çok yakın arkadaşım öz kız kardeşinden böbrek aldı. Şu anda ikisi de sıhhatli. İkisi de hayatına devam ediyor. Hiçbir problemi yok.
İki, biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Bizi dinleyen değerli tıp uzmanları da var. Karaciğerden bir parça verildiğinde Cenab-ı Allah öyle yaratmış. Veren de karaciğerini tamamlıyor. Alan da onu kendine yetecek kadar büyütüyor. Allahu Teala böyle bir şey yapmış. Siz nasıl bir şey yaşadınız efendim?
Hocam biz eşim rahatsızladı.
Hı.
Efendime söyleyeyim. Tabii ki doktora gittik. Kan tahlilinde çıktı bu hocam. Biz 7 sene gibi veya 8 sene gibi bir ilaç tedavisi en son kaçınılmaz oldu. Şey olarak yani diyalize girmeye başladı.
Başka çare yok. Evet.
Ve onun çaresi yok. Devam edecek. Bu esnada tabii ki biz de
Biraz daha yaklaş.
bunun da şeylerini yani doktorunu veyahut da araştırmasını yaptı hocam. Böbreğimi ben veririm dedim yani eşime. Böyle bir sıkıntıyı gidermek için verdim.
Verdiniz mi? Şimdi sende bir sıkıntı var mı?
Hayır, hayır, hiç bize aynı.
O da hayatına normal devam ediyor.
O da en azından hayatına kavuştu. Mutluyuz, sağlıklıyız.
Tabir caizse Halep oradaysa arşın burada. İşte örnek burada kardeş.
Yaşayan bir insanım hocam.
Ha, bunda bir başka sorusu olan var mı? O kızımıza mikrofon var mı orada? Bir verelim Bekir Bey. Hı.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Biraz daha sesi yükselt. Seyirci.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Organlarımız bize emanet. Bağışlarsak Allah bize bunların emanetini sormaz mı?
Sağ ol. Teşekkür ediyorum kızım. Bak kızımız şu anda bizi izleyen milyonlarca insanın çoğunun aklına gelecek bir soruyu soruyor. Diyor ki bu organ bana emanet, böbrek bana emanet. Bugün malumunuz böbrek nakledilebiliyor, kornea gözlerdeki o görme şeyi nakledilebiliyor. Karaciğer nakli var, akciğer nakli var. Bana yardımcı olun. Kalp nakli var. 11 kadar organ bir insandan başka organa nakledilebiliyor. Peki biz diyor bunlardan birini bağışladık. Bir kardeşimize geçti de Allah-u Teala ahirete varınca ben sana göz korneası vermiştim. Ben de sana 2 tane böbrek vermiştim. Emanetti. Nerede bu emanetler der mi? Bir dostunuz size bir emanet bıraksa, siz de bu emaneti çok faydalı bir yerde kullansanız, geldiği zaman buyur emanetin şu da kullandığımdan dolayı faydasıyla beraber sana iade ediyorum derseniz o size kızar mı? Emanete ihanet verileni yanlış yerde kullanmakla olur. Daha faydalı yerde kullanmışsan bu emanete ihanet değildir.
Efendim, Allahu Teala bize bu organları verdi. Ya Rabbi ben de muhtaç olan eşime verdim birini deyince sen emanete ihanet etmişsin demez Allahu Teala. Ancak beni bağışlayın. Ben haramları işleyerek, kötü yollarda dolaşarak organımı perişan ettimse asıl o zaman sorar Allah benden. Tütün mamulleriyle nefes borusunu soba borusuna çevirdimse, pembe olan akciğeri kömüre çevirdimse, Allah-u Teala gel bakalım sen bu organı niye böyle kullandın der. İşin garibi biz günahlarımızla mahvettiğimiz organlarımız hakkında Allah-u Teala bize ne sorar diye düşünmüyoruz da ben organımı bağışlarsam Allah bu emaneti bana sormaz mı? Emanet daha iyi yerde kullanılmışsa, iyi maksatla kullanılmışsa Allah onun hesabını sormaz. Emanet kötü yerde kullanılırsa, kötü maksatla kullanılırsa o zaman Allah onun hesabını sorar. Başka soru buyurun. Mikrofonu yaklaştı.
İsmim Rüştü Öztürk.
Rüştü Bey buyurun.
Hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol.
Ahirette dirilirken bağışladığımız organımızdan mahrum kalırsak ne olur?
Bu ne olacak? Güzel. Diyor ki hadi ben böbreğimi verdim. Ahirette böbreksiz dirilirsem ne olacak? Beyin ölümü oldu. İki gözümün korneası da alındı. Ahirette ama olarak dirilirsem ne olacak? Bu organlardan mahrum mu dirileceğim? Evvela böyle bir mahrumiyetin olmadığını söylemek istiyorum. Bütün samimiyetimle inanarak da söylüyorum çünkü bu organlar sadece organ bağışında mı bizden uzaklaşabilir değerli arkadaşlar? Trafik kazasında organımızı kaybedemez miyiz? Harp sahasında gazilerimiz bir kısım organlarını kaybetmiyorlar mı? Onlar ahirette o organlardan mahrum mu dirilecek? Hayır. Zaten Allahu Teala beni ahirette dirilirken bu kolumu kullanarak diriltmeyecek, bu gözümü kullanarak diriltmeyecek, bu akciğerimi kullanarak diriltmeyecek. Sıfırdan yeniden yaratacak. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Eyahsebul insanu ellen necma'a izame bela kadirina ala en nusevviye benane." İnsanoğlu çürümüş kemiklerini çürüdükten sonra tekrar diriltemeyeceğimizi mi zannediyor? Dikkatinizi rica edeyim. Biz sizi parmak uçlarına kadar yeniden yaratacağız diyor. Niye parmak uçları dedi de burun ucu demedi, kulak ucu demedi? Hepimiz biliyoruz artık ki bütün insanların parmak izleri birbirinden farklı.
Yani Cenab-ı Allah diyor ki dünyada parmak iziniz neyse ahirette de aynı olacak şekilde sizi en ince teferruata kadar tekrar yaratacağım. Ama bu dünyadaki organları kullanarak değil, kabirdeki organları kullanarak değil, yeniden sıfırdan tekrar yaratacak Allah. Bendeniz bunu anlatmak için çabalıyor, çabalıyor. En son diyorum ki ya ikinci eli kullanmak fakir fukaranın işi kardeşim. Allah niye ikinci eli kullansın? Yenisinden yaratır ve organları bağışladığımız zaman sakın o organlardan ahirette mahrum mu kalacağız diye bir soru aklınıza gelmesin. Allah organı bağışlayanın organını yeniden kendisine kazandırmış olarak ahirette diriltecek. Başka soru var mı?
Hocam hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bekir Tuğcu ben.
Tamam.
Ben şunu söylemek istiyorum. Organ bağışlayacak bizlerin hepsine buradan söylemek istiyorum. Dağın başında kalmış bir adam, lastiği yarılmış. Geriden gelen bir araba istetmesini verecek. Eğer vermezse kurt kuş yiyecek seni. Kış dağın başında kaldın.
Evet.
İstetmi de ileride sana geriye verecek. Allah onun mükafatını verecek zaten.
Evet.
Yani bunu bahşetmek çok güzel. Bu bir.
Evet.
İkincisi, bir babamızın veya biz kendimiz bir tesbihimizi oğlumuz saklıyor. Babamın yadigarı. Halbuki birine vermiş olsa bir böbreğini, babasının böbreği onda diye, abisinin böbreği onda diye abi gibi sevecek onu. Dayı gibi sevecek, saygı duyacak. Tesbih kaybolabilir.
Yani organ bağışı sevgiyi de yaygınlaştırır diyorsunuz da sorunuz.
Yaklaştırır.
He.
Yaklaştırır. Daha da güzel mutluluklar doğar hocam. Bunu demek istiyorum. Bunun hakkında açıklama yaparsanız memnun olurum.
Peki. Teşekkür ederim. Şimdi burada bir noktaya aklıma gelen başka bir noktayı ben bülteç altına almak istiyorum. Memleketimizde istatistikler yapılmış. Ne zaman ki bu organ bağışı gündeme getirilirse, gündemde tutulursa, ekranlarda bahsedilirse, değerli tıp uzmanlarıyla, değerli din uzmanları, ilahiyatçılar teşvik ederlerse organ bağışı artıyor. Ne zaman bu gündemden düşerse, bahsedilmezse bağışlar azalıyor. Bir tespiti daha arz edeyim. Canlıdan canlıya nakilde Avrupa birincisiyiz. Kadavradan ve beyin ölümü öldükten sonraki nakillerde sondan üçüncüyüz. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Canlıdan canlıya kime naklediliyor? Ya eşine, ya oğluna, ya kızına, ya kardeşine. Başına böyle bir şey gelince bizim vatandaşımız duygusaldır, verebiliyor. Ama hiçbirimiz çıkıp da gidip bir form dolduralım. <clears throat> Olur ya insan hali, benim başıma bir iş gelir de beyin ölümü gerçekleşirse ben organlarımı bağışlıyorum diye imza atmıyoruz.
Aslında bana kalsa değerli izleyenlerimiz, değerli misafirlerimiz, organını bağışlamayı istemeyenler müracaat etsin diyeceğim. Diğerleri bağışlamış kabul etsin ya. Yok, bu meclise gelmiş insan haklarına takılmış. Bağışlamak isteyen müracaat etsin deyince bizim vatandaşımız gidip bağış formunu doldurmuyor. Oysa ki gündemde tutup bu organ bağışını artırmamız lazım. Bunun için bir taraftan din görevlilerimiz diyecek ki caizdir, sevaptır, bağışlayın. Öbür taraftan tıp insanlarımız bu bağışlamakla size bir zarar gelmez. Sizde vücudunuzda bir aksama olmaz. İşte çaresi de şudur diye o da işin o bölümünü anlatacak. Ancak yine söz buradayken sorularınız varsa sorma imkanı vereceğim. Bir saniye. Benim iki taraftan bir talebim var. İki taraf dediğim biri tıp uzmanları, bir din ilahiyatçılar. İlahiyatçılar bu işin caiz olduğunu söyleyecek ki Diyanet İşleri Başkanlığımız bu konuda fetvayı verdi. Din İşleri Yüksek Kurulu Türkiye'mizin en yetkili kuruludur. Caizdir diye fetva verdi. Artık düşünmeye bile gerek yok diyorum bir. Tıp uzmanlarından da bir ricam var. Böbrek bağışını anlatırken eğer bir tıp profesörü tabiat bize iki tane vermiş, doğanın verdiği bir böbreği de başkasına verelim derse benim vatandaşımın kafası karışıyor. Niye doğa diyorsun? Niye Allah demiyorsun kardeşim? Allah bize iki tane böbrek vermiş, birini yedek vermiş. Bakın bypass ameliyatı çok sıklaştı değil mi efendim? Ne yapıyor? Bacağından damar alıp buraya. Rabbim buraya yedek damarı koymuş, Allah buraya yedek damarı yerleştirmiş desek daha iyi olmaz mı arkadaşlar? O zaman organ bağışı artar. Ama inanca ters cümlelerle gündeme getirilirse, doğa böyle yapmış, doğa böyle yapmış, tabiat bunu bize vermiş dersen benim vatandaşım bu sözden hoşlanmaz ve azalır. Efendim soru vardı.
Adım Cumali Bayır.
Buyurun Cumali Bey.
Ben şunu sormak istiyorum hocam.
Biraz daha yaklaştır. Evet.
Organ bağışıyla kan bağışladığımız zaman eğer oruçluysak orucumuz bozulur mu?
Teşekkür ederim. Biz oruçluyken organ bağışlarsak orucumuz bozulur mu? Kan bağışlarsak. Kan bağışlamakta oruç bozulmaz. Çünkü vücuda bir şey girmiyor, vücuttan bir şey çıkıyor. Ama hemen söyleyeyim, sülük yapıştırırsanız orucunuz bozulur. Çünkü o hayvancık kanı çekmeden evvel içeriye bir şey veriyor. Onu veriyor, ondan sonra çekiyor. O apayrı bir onun şekli. O bir tedavi şeklidir. O da ayrı bir mesele, günlük konumuz dışı. Organda mecburen oruç bozulacak. Çünkü size de anestezi verilecek, alana da anestezi verilecek. O bile orucu bozar. Organ naklinde bozulur, kan naklinde bozulmaz. Rica ederim.
Buyurun buyurun.
Adım Mine Hocam. Organ nakli konusunda ilahiyatçılarımız neden farklı görüşteler?
Güzel. Şimdi efendim, malumunuz memleketimizde herhangi bir konu gündeme geldiğinde, ekranlara çıktığında hukukçular da hep aynı şeyi söyleyemeyebiliyor. Farklı görüşlere sahip olabiliyor. Değil mi efendim? Beslenme konusunda son zamanlarda dikkatinizi çekiyorsa bazı doktorlarımızın yiyin dediğini öbürleri sakın yemeyin diyor. <laughs> Bir konu geliyor gündeme, bu anayasaya aykırı mı değil mi? Ya ikisi de hukuk profesörü, biri evet diyor, biri aykırı değil diyor, biri aykırı diyor. Yani önce şunu söylemek istiyorum ki her konuda farklı düşünenler olabilir. İlahiyat konusunda da farklı düşünenler olabilir. Evvela bunu bir makul, normal olabilir diye kabul edelim. İkinci, ondan sonra ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Gerek bu konuda, gerek başka konularda. Olayı sadece teorik inceleyenle başına gelen birbirinden farklı olur arkadaşlar. Anlamak için dikkat edeceğinize eminim. Bir kişinin ne kendisi organa muhtaç, ne akrabalarından organa muhtaç hiçbir kimse yok. Bunun düşüncesi başka olur. Bir başkası düşün ki oğlu organa muhtaç, eşi organa muhtaç, torunu organa muhtaç. Onun kanaatı değişmeye başlar. Bir başkasını düşünün ki kendi organa muhtaç. O organ gelmese vefat edecek. Kanaatı değişir. Bu bilim adamlarının, ilim adamlarının, ilahiyatçıların çifte standart uyguladığı manasına gelmesin. Bunu ben eleştiri için söylemiyorum, bir tespit için söylüyorum. Şu örnek benim söylediğimi daha iyi anlatacak. Bazı insanlar var, işitmişsinizdir, kan görmeye dayanamaz. Kanı görünce başı döner, dizleri titrer. Ama aynı kişi, Allah göstermesin, oğlu trafik kazası yapsa, arabada kanlar içinde kalsa, başı mı döner, onu kucakladığı gibi hastaneye götürür mü? Kardeşim başın dönüyordu, niye dönmez? O zaman iş değişti bak çocuğunda. Kendisi herhangi bir kazaya uğradı, kendi üstü başı kan oldu. Ne baş dönmesi, çabucak beni götürün diye bağıracak. Hiç kimse organa muhtaç değilse görüşü başka olacak. Akrabası muhtaçsa başkası olacak, kendisi muhtaçsa başkası olacak. Biz bunu bir de hac konusunda yaşarız. Hacca gitmeyenler der ki ya bir kere gittiniz tamam. Ondan sonra daha niye istiyorsunuz? Ta ki kendi gider gelirse bir daha gitmenin yolunu arar. Demek ki başa gelmeyince, yaşamayınca bilinmiyor. Biraz da farklılık bundan geliyor diyorum. Soru.
Bunu şöyle değerlendirirsek daha iyi olur. Herkes kendi için istediğini başkası için de isteyecek, organını verecek. İstemediğini istemeyecek.
Orada ama ben onu anladım da o zaten bir hadis-i şerif de o caiz değil diyen hocamız diyor ki bana da vermeyin, ben de başkasına da vermem, siz de birbirinize vermeyin diyor.
Sağ olun.
Onun içinden öyle çıkıyor. Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Ramazanlar.
Sağ olun.
İsmim Sema. Beyin ölümü ile bitkisel hayat arasında ne fark vardır?
Teşekkür ediyorum. Organlar ancak beyin ölümü gerçekleşince alınıyor arkadaşlar. Bitkisel hayata girenden organ alınmıyor. Bitkisel hayatla beyin ölümü arasındaki fark nedir? Ben bunu kendi bilgilerimle nakletmiyorum size. Bilir kişiden aldığım malumatı aktarıyorum. Bir ağacın fırtına sebebiyle yan yattığını, yere yattığını düşünsek, saçaklar daha alakası devam ediyor. Bu bitkisel hayat. Bir ağacın kökünden kesilip de yere uzatıldığını düşünürsek bu beyin ölümü. Bir kavağı kesin uzatın, bir müddet sonra şöyle küçük küçük yeşil yapraklar verdiğini göreceksiniz. O tekrar hayata döneceğinden değil, mevcudu kullanıyor. Tekrar hayata dönmez, kökünden kesilmiş. Ama fırtınayla yatmış olan uzun sürede yaşayabilir, bir filiz verip tekrar da ayağa kalkabilir. O filiz ayağa kalkabilir. Bitkisel hayata girenler 1 sene, 5 sene, 10 sene, 20 sene sonra bile hayata dönebiliyor. Beyin ölümü gerçekleşince hayata dönmesi mümkün değil. Bu cihazlarla bir müddet yaşıyor, ondan sonra cihaz çekilince vefat durumunda kalıyor. Birbirine karıştırmamak gerekir diyorum. Bir de beyin ölümü gerçekleşecek. 3 tane uzman bunu imzalayacak ki organı alınsın arkadaşlar. Rastgele değil bu. Ben özür dilerim Bekir Bey. Ben yakınımın ızdırap duymasını istemiyorum. O anda ızdırap duymasına imkan yok. Beyin ölümü gerçekleşen bir insanın ızdırap duymasına. Doktorlarımız bütün bunlara rağmen sanki sağ bir insandan alıyor gibi itina ile en az yeri keserek organı alıyor. Parçalayın, sonuçta bu ölecek, biraz sonra da mezara defnolacak diye alırken paramparça ederek almıyorlar. Bir kısmı böyle zannediyor. Niye parçalansın diyor. Sanki normal bir insandan ameliyatla alınıyor gibi az bir yer açarak alıyorlar. Bir şey söyleyecektiniz, vaktimiz dar.
Hocam bu bitkisel hayat başka bir şey, beyin ölümü başka bir şey. Benim hukuk yönünden ders konum olduğu için bir şey ilave etmek istiyorum.
Ama vaktimiz kısa.
Bitti.
Hı.
Bitkisel hayat onu iğne ya adam öldür diyor, çekmesin sahibi. Hayır, öldüremez, kanunen yasak. Ama beyin ölümünde bu öldü. Bu tamam. Ya böyle bir şerh var.
Beyin ölümü tıbbi bir ölümdür.
Hukukta böyle bir kural var.
Evet. Başka sorusu var mı diyeceğim. Hemen hemen çabuk. Hemen ver.
Hocam hayırlı Ramazanlar.
Sağ olun.
İsmim Turan. Bir hoca olarak doktorunuzdan bir isteğiniz var mı?
Doktorlarımızdan bu konuyu, teşekkür ediyorum, gündemde tutmalarını ve organ bağışını teşvik ederken inanç dünyamıza, maneviyat dünyamıza dokunmadan istemelerini rica ediyorum ve ilahiyatçılarla tıp ehli doktorlarımız omuz omuza versin. Bu işin teşvikini artıralım. Organ bekleyen kardeşlerimize imdada yetişelim diyorum. Bakın bu Ramazanlar zekatlarımızı, fıtralarımızı verdiğimiz zamanlar değil mi? Fakir fukara karnını doyurunca biz sevap kazanıyoruz elhamdülillah. Orada organ bekleyene organ ulaşırsa arkadaşlar büyük sevap kazanacağız. Bunu gündemde tutmak istiyorum. Varsa soru alayım, yoksa toparlamak durumundayız. Efendim, Allahu Teala bize verdiği organları biz onun istediğinin zıttına ters olan bir yerde günahta vebalde kullanmazsak bize hesap sormaz bir. Bağışlarsak günah değil sevap kazanmış oluruz iki. Bunda dini hiçbir sakınca yok. Bu organ bağışlarını artıralım, birbirimizi teşvik edelim ve inşallah bunun daha kolaylaştırıcı kanun maddelerini de meclisimiz hazırlasın. Vatandaşlarımız bir yerde organ bekleyerek vefat etme durumunda kalmasın diyor. Hastalarımıza Cenab-ı Allah'tan şifalar niyaz ediyorum. Oruçlarımızı, teravihlerimizi kabul buyurmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlarımızı kabul edip bundan sonra yapacaklarımızı da bize kolaylaştırsın diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.